fikirle geldi sonra kendini savunmaya dersler öğretmek gibi. Biliyor mu aramızda olanları? O yüzden mi öğretiyor? Hayır. Doğruyu söyle. Doğruyu söylüyorum Timur. Şimdi daha da en fazla ne olacak ki? Öleceğiz hadi. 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 Hadi hızlansana biraz daha. Bir yere çarp, ölelim. Evet, dur ben bir Çek elini. Yasemin çek elini. Çekmeyeceğim, hadi. Vursana bir yere. Yasemin bırak. Ne oldu? Ha, korktun mu? Efendim Bekir. Polisi aradınız mı? İyi yapmışsınız. Yoldayım ben de geliyorum. Ne olmuş? senin Ahmet'i bulmuşlar. Efendim Rasım abi? Evden bir haber aldın mı? Yo hayırdır abi niye sordun? Evde olağanüstü bir hareketlilik varmış. Bizim çocuklar aradılar şimdi. Abi arkadan Nevin de arıyor. Ben kapatıyorum arayacağım seni. Efendim Nevin? Adem burada durumlar çok karışık. Ne oldu Nevin? Gökçe Deniz'de ceset görmüş yanında Ece varken. Nevin ne diyorsun? Ece nasıl? İlk sayılır ama çok korkmuş tabii. Nevin ben şimdi yoldayım geliyorum. Sakın panik yapma tamam mı? Ece'yi de yalnız bırakma. Tamam canım. İyi günler kardeşim. İyi günler. Timur Karatan'ın villası değil mi? Evet memur bey. Buyurun. İhbar var kardeşim. İhbar mı? Ne ihbarı? Biz az önce savcılığı aradık zaten. Vallahi burada rızası dışında birini tuttuğunuza dair ihbar aldık Yani anlıyorum memur bey ama Kusura bakmayın savcı gelene kadar bekleteceğim sizi. Ya biz savcıya haber verdik çünkü. gökten bir şey ister misin kızım? Anlat bana bir tane. Annem geldi aklıma Nesibe abla. ...ya onda biri böyle bulduysa? Bir başına... ...yapayalnız... ...hareketsiz... ...ya bizim hiç haberimiz olmadıysa? Kızım... ...düşünme böyle şeyler şimdi. Babam nerede kaldı Nesli abla? Gelir şimdi. Gelir hiç merak etme sen tutuklamazlar değil mi babamı? Yok canım. O nereden çıktı? Bir şey olmadan eve geleceksen merak etme kızım. Timur ne oluyor? Polisler niye burada? Eve girelim. Her şeyi anlatacağım. Hoş geldiniz. Bekir nedir bu kalabalık? Neden bu kadar polis var? Polis...